Çıkarken parayı da bölüşürüz, evet.
E, o, orada deneyimlediğim... E,
Baba zaten <clears throat> geçmişten ne koyduysak cebe, onları da bugün hala götürüyoruz.
evet.
Yani bugün çünkü...
Evet, yani böyle bir, bir sürü şeyin... E,
Bunlardan film olur mu? Yapar mısın film? Yani bu tiplemelerden bir tanesiyle.
Pardon.
yani bilmiyorum çok...
Mikrofon.
Pardon.
Pardon.
Ha?
E, çok iyi.
Okey.
Can Bonomo rol çalıyor sevgili seyirciler.
Çok.
Can, böylelikle Can Bonomo'yu Çankırı abinin yanına alıyoruz. Ee, beraber orada oynarsınız diye. Efendim devam ediyoruz programımıza. Programın başında söylemiştik. Alkışlarla müthiş bir ses geliyor. O Ses Türkiye'nin birincisi Elnur Hüseynov geliyor. Elnur'cum hoş geldin.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi alalım seni de öyle gel otur. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, biraz nasazım ama iyiyim.
Hastasın biraz.
Biraz var.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Öncelikle tebrik ediyoruz seni.
Çok teşekkürler.
Harika. İzleyebildiniz mi bilmiyorum. O Ses Türkiye'yi izleyen var mı?
Evet.
Biraz bu bölümü senin yani birincilikle ilgili zaten çok böyle bir şeyin vardı yani hani ses olarak, tavır olarak falan filan. Diğer yarışmacılar biraz üzülmüş olabilir yani bu programa mı denk geldik diye. Herhalde. Anlayabiliyor musun tam söylediklerimi?
Anlıyorum, anlıyorum.
Anlıyorsun, evet.
Nereli kendisi?
Yani söylemek ne isterdim?
Azerbaycan.
Ee, bu bir e, programdı.
Evet.
Programda yani biri, biri, birinci biri, birisi olmalı.
Evet, doğru. Doğru.
Sözsüz ki her defa kimse eğlenende ben yani yüreğimden biraz e, nese kırılırdı. Çünkü o ben bir, böyle bir insanım ki hissiyatla yaşayan bir insanım. Ve ona göre ya
Ee, stüdyo şu anda bizi görmüyor. Kendi aralarında eğleniyorlar. Onlar, biz burada kendi kendimize konuşuyoruz. Ne oluyorsa orada aranızda bence başka bir talk showcu koydular. O da kendi kendine. Dinleyelim. Evet, pardon.
evet ne söylürdüm?
Şevket Hocam ne diyorsunuz? <laughs>
Söylemek isterim ki yani hissiyatla yaşayan bir insan sahnede kimse eğlenende sen yani o e, hissiyatı hissederek yani biraz mutlu olmursan.
Evet.
Ama yani ne yapak? Birinci yani birinci olmalıydı.
Tamam.
Ve çok teşekkürler Türk halkına. Ve çok teşekkürler Azerbaycanlılara, Türkiye'de yaşayan Azerbaycanlılara ve benim devletime.
Azerbaycan'a biz de buradan selamlarımızı, sevgilerimizi. Çok fazla izleyen var.
Çok teşekkürler. Elleriniz var olsun.
Buradan neler yapılacak bundan sonra, dünyaya açılmayı düşünüyor musun? Çünkü mükemmel bir ses gerçekten de.
Çok teşekkürler. İnşallah bir albüm olmalı. Ben bir arkadaşım var.
Ne olmalı?
Albüm abi.
Azerbaycan'ı albüm. Albüm.
Ha, albüm olmalı, evet.
Albüm. Albüm.
Albüm, evet.
Okey. <laughs> Albüm olmalı. Bir yakın arkadaşım var. İsvar Saravski. Siz de tanıyorsunuz onu. Siz Jazz Center'da oldukça yani jazz piyanist var idi.
Evet.
Çok sevdiniz onu.
Aha, evet.
Ne evet be, yalan söylüyor, tanımıyor
Dur,
Yo, yalan söylemem
baksana.
durur musun bir dakika abi?
yani. Eurovision'a
Nereye?
Ben ama
katılanda Azerbaycan'daydı.
Ya bırak, ben senin bakışından anlarım ya.
ikili ama e, caz piyanosu çalıyor.
Anlamadı. Ha evet evet.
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 O arkadaşımla bir bir yedi sekiz şarkım var.
Caz piyanosu, caz piyanosu.
O da hepsi İngiliz dilinde olacak. Yani Avrupa'ya. Bir de inşallah bir de e, isterdim e, öz tarzımda e, Türk şarkıları biraz e, cover yapım.
Cover yapacaksın.
Ve inşallah bence güzel alınır.
Harika. Mükemmel.
Teşekkürler.
Gerçekten çok iyi bir sessin. Reklamlardan sonra biz bu sesten çok güzel bir şeyler dinleyeceğiz hep beraber. Ee, çok güzel bir blues bir parça bizlere seslendirecek.
İnşallah, inşallah.
Efendim devam edelim programa ama...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.